Artık resmen yay sezonundayız. Hayat resmen hadi başlıyoruz toplanıyoruz diye gelip ziline bastı. Ha sen daha hissetmemiş olabilirsin ama hissedeceksin, merak etme, şimdi anlatıyorum. Akrep sezonunun o içimizden geçen, o ruhumuzu kazıyan yoğunluğu artık geçiyor. Nihayet desek yeridir. Yani en derinlerden çıktık. Terapi gibi bir sezondu. Ama yeter artık. İçimiz şişti. Ve yay enerjisi kapıdan resmen bir ateş gibi giriyor. Coşku, kahkaha, umut, hız, hareket hepsi geri dönüyor. Ve sevgili yaylar, spot ışığı sizde, sahne desen sizde, enerji desen sizde. Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. Ve şimdi dur, derin bir nefes al. Ve yeni yaşında ne istiyorsun diye bir kendine sor. Çünkü şu an gökyüzü senin resmen dileklerini duymak için kulaklarını açmış durumda. Beş gezegen retrolu akrep <laughs> sezonu sonrası, yani o ağır çekimden sonra gerçekten ilaç gibi gelecek yay sezonu. Yani çünkü bu dönem içeride, içimizde, zihnimizde sıkışmış gibiydik. Ama yay sezonu bunu tersine çeviriyor. Akrep ölümse yay hayattır. yirmi sekiz Kasım'da Satürn ileri hareketine geçince bütün ağır dersler, karmalar, yakan bitiren döngülerin hepsi bitiyor. otuz Kasım'da Merkür ileri hareketine geçince kafa karışıklığı, yanlış anlaşılma, yanlış anlama, konuşamama, karar verememe hepsi gidiyor. Zihnin açılıyor, daha da ileri gidiyorsun. on bir Aralık tarihinde Neptün ileri hareketine geçiyor. Sis, pus kalkıyor, hayaller netleşiyor. İnancınız ve içgörünüz yerine geliyor. Kısacası o kara bulut artık dağılıyor. Dış dünyaya tekrar odaklanmaya başlıyorsun. Hayat hızlanıyor ve tamamen ileri gidiyorsun. Ve daha da güzeli, bu ileri hareketler Satürn ve Neptün Balık burcunda son kez gerçekleşiyor. Önümüzdeki bahar ayında ikisi de Koç'ta. Değişken burçlar yani ikizler, yay, başak ve balıklar şimdiden yaşadı. Tebrik ederim, resmen Survivor'sınız. Ağır dönemi kapatıyorsunuz. Uzun süren tıkanmalar, belirsizlikler, duygusal ağırlıklar hepsini atıyorsunuz. Mars yayda, Güneş yayda. E otuz Kasım'da Venüs de yaya geçiyor. on iki Aralık'ta Merkür de tekrardan yayda. <laughs> İnanılmaz bir yay stelyumu olacak. Gökyüzünde resmen parti başlasın sezonu bunlar. O yüzden yıl çok eğlenceli, tutkulu, ateşli ve çok hareketli geçebilir. Yay burcu doğum haritanda hangi evini yönetiyorsa işte orası kıpır kıpır kaynıyor. Ve bir ay boyunca tüm hareket orada olacak. Merkür de orada daha önceden retro yaptığı için bu ay özellikle o ev konularında bir bulanıklık, bir dağınıklık yaşadıysa işte o bitiyor ve netlik geliyor. Parçalar yerine oturuyor. Her şey daha anlamlı hale geliyor. E ondan sonra da yılbaşı zaten. Akrep sezonu bizi gölgelerimize soktu ama şimdi tüneldeki çıkıştayız. Artık gülme zamanı, keşfetme zamanı, kalbimizi açma zamanı. Resmen parti başlasın. Sen de bu sezon neler yaşayacağını öngörmek istiyorsan, bu süreci daha iyi yönetmek ve sana rehberlik etmemi istiyorsan ve bu güzel haberlerin senin haritana göre neler olduğunu öğrenmek istiyorsan, bir aylık, üç aylık, altı aylık veya bir yıllık öngörü danışmanlığı almak için bana mesaj atabilirsin.